Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Ukrayna cephesinden gelen bilgiler Ukrayna ordusunun net bir batı askeri desteği olmasa da Rus ordusunu bütün cephelerde dengeleyebildiğini göstermesi bakımından önemli. Rusya'nın bu öfkeyle gerçekleştirmiş olduğu son dönemdeki olağanüstü büyük hava saldırıları sönümlenmiş durumda. Anladığımız kadarıyla ellerinde ciddi bir mühimmat sıkıntısı doğmaya başlamış gözüküyor. Çünkü özellikle İran'ın İsrail'le girmiş olduğu savaş, Rusya'nın bu savaşı yani Ukrayna savaşını sürdürmekteki en büyük desteklerinden biri olan Şahit insansız hava araçlarının sevkiyat ve üretiminde çok ciddi bir sorun oluşturmuş durumda. Bu yüzden Rusya Ulusal Güvenlik Konseyi Direktörü Sergey Shoigu hala Kuzey Kore'de. Anladığımız kadarıyla İran'dan yeteri kadar malzeme alamayan, ki bu çok doğal çünkü İran kendisi savaşa girmiş durumda, Rusya'nın Kuzey Kore'den gelen bir takım füze ve dronlarla kendini idame etmesi gibi bir durumla karşı karşıyayız. Sumi cephesinde yaşanılan gelişmeler Rusya lideri Vladimir Putin'in öngördüğü bir biçimde bütünüyle Rusya-Ukrayna sınırında tampon bölge yaratma hedefinin boş çıktığını gösteriyor. Yani Rus ordusu böyle bir kabiliyet sergileyemedi. Ve bu kabiliyeti sergileyemediği için de özellikle Sumi, Harkov gibi ve Zaporijya gibi bölgelerde, bunun karşısı biliyorsunuz Belgorod, Bryansk ve Kursk bölgeleri, orada yerleşik olan 50-55 bin Rus askerinin yüklenmesine rağmen, taarruzu bir yaz taarruzuna çevirmiş olmalarına rağmen gelen bilgiler stabil, yani istikrarın sağlandığı yönünde. Bu nedenden dolayı Rus lider anladığım kadarıyla kendini biraz daha yukarıya çıkmaya ve özellikle Trump'la bu işi bitirmeye çalışıyor. Trump'ta bir sessizlik var. Neye hazırlandığı yönünde tam bir netlik kazanılmış değil. İran, İsrail Savaşı'na mı katılacak? Yoksa Ukrayna'da yeni bir manevra mı çevirecek? Bu konuda herkesin ciddi soru işaretleri var. Ama benim gördüğüm kadarıyla Rus liderle Amerikan başkanı arasında parasal konuların öne çıktığı bir takım müzakereler olduğu yönünde. Çünkü St. Petersburg'da bugün yaptığı açıklamalarda Putin, Sayın Trump ile olası bir görüşmeye gelince kesinlikle son derece yararlı olacaktır. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na katılıyorum. Elbette hazırlanmalı ve bazı olumlu sonuçlarla sonuçlanmalı. Rusya ile güvenlik ve ekonomik faaliyetin birçok alanında ilişkileri yeniden kurma niyetine büyük saygı duyuyoruz. Bu ne demek? Yaptırım yok. Bir. İki, güvenlik konsepti, güvenlik kavramı çerçevesinde yeni anlaşmalar var ve ekonomik faaliyet var. Bırak yaptırımı. Ekonomik faaliyet artacak. Devam ediyor. Büyük şirketlerimiz arasında geri dönmek isteyen temaslar zaten var. Bu genel olarak belirli bir ölçülü iyimserliğe ilham veriyor ve hem Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın hem de yakın çevresinin bunu görüp duymasını umuyorum. İş dünyası temsilcileriyle birlikte Rus-Amerikan ilişkilerini yeniden canlandırmayı amaçlayan kararlar alınacak diyor. Yani diyor ki Amerika'nın başkanının etrafını da tanıyoruz. Onların da hedeflerini bildiğimiz için rahatız. Öyle öyle. İnanılmaz bir şey değil mi? Para, para her şey. 79 yaşına da gelseniz, dünyanın zenginleri arasında da yer alsanız, ikinci kez Amerikan başkanı da olsanız demek ki insanlar alışkanlıklarıyla yaşıyorlar. Kendileri ve çevreleri biraz daha para kazanacaklar ama bu arada 1 milyon adam öldü. 2 milyon adam belki de. Neyse geçelim. Gerçekten Rus liderin böyle bir rahatlığı var. Putin, Trump konusunda. Müthiş bir rahatlığı var. Ve NATO'ya aşağılayan bir kimlikle konuşuyor. Esasında normal şartlar altında eğer bir insanın beyin kimyası normal çalışıyorsa, karşılaştığı pozisyonu iyi değerlendirme kabiliyeti varsa böyle konuşmaması lazım. Çünkü sonuç itibariyle Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun Avrupalı müttefikleri tarafından mühimmatıyla ve savaş sistemleriyle desteklenen bir Ukrayna ordusunu yenememiş bir Rus liderden bahsediyoruz. Yani Rusya 3 yıldır savaşıyor ve herhangi bir ilerleme yok. Ve bunu Ukrayna ordusu herhangi bir başka ordunun asker ve personelinin desteği olmadan tek başına yapıyor. Ama bakın NATO ile ilgili ne diyor?
NATO'nun herhangi bir yeniden silahlanmasını Rusya Federasyonu için bir tehdit olarak görmüyoruz. Çünkü güvenliğimizi sağlama konusunda kendi kendimize yeterliyiz. Ve silahlı kuvvetlerimizi ve savunma yeteneklerimizi sürekli olarak geliştiriyoruz. NATO ne yaparsa yapsın elbette belirli tehditler yaratıyor. Ancak ortaya çıkacak tüm bu tehditleri durduracağız. Bu konuda hiçbir şüphe yok. Bu anlamda NATO ülkelerinin gayri safi yıllık harcamalarının %5'ine kadar herhangi bir yeniden silahlanma ve bütçe artışının hiçbir anlamı yok diyor. Şimdi bu lafı söyleyen adam başında olduğu ordu bir Ukrayna'yı yenememiş. Ve bütün bir NATO'ya karşı diyor ki isterseniz silahlanın ya. İşte bu ya propagandist kimliğin, eski istihbaratçılıktan gelen propagandist kimliğin öne çıkması yahut da idrak noksanlığı sonuç itibariyle. Ve NATO ülkeleri bütçelerini daha da artırmak isterlerse bu onların işi ama kimseye faydası olmayacak. Elbette ek riskler yaratacaklar, evet yaratacaklar ama bu bizim kararımız değil. Bence bu tamamen mantıksız ve anlamsız ve tabii ki Rusya'dan gelen hiçbir tehdit yok. Bu sadece saçmalık diyor. Ve gerçekten gördüğüm kadarıyla NATO'yu aşağılayan ama savaşı kazanamayan bir Rus liderle karşı karşıyayız. Yine aynı retorik, aynı cümleler. Batı öteden beri elitleri Rusya'yı sevmez. Bizde de vardır bu, biliyorsunuz. Bu Batılılar bizden nefret eder falan. Ama sonuç itibariyle bu tür yaklaşımlar çözüm olmuyor. İşte gördüğünüz gibi sürekli inatlaşılan bir savaşa dönüşüyor. Batılı ortaklarımız Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra her zaman en azından güçlü bir konumdan hareket ettiler. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki dünya düzeni galipler arasındaki bir güç dengesine dayanıyordu. Ve şimdi kazananlardan biri gitti. Sovyetler Birliği dağıtıldı. Batılılar bu kuralları kendileri için yeniden yazmaya başladılar. Bu kurallar neler diyor? Yani Batı ile Sovyetler Birliği'nin dağılması sonrası başlatmış olduğu hesaplaşmaya devam edeceğini gösteriyor. Hoşça kalın.